Merhaba arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kripto para dünyasının dikkat çekici projelerinden biri olan ArithFi'yi ve merkezinde yer alan ATF token'ını inceleyeceğiz. ArithFİ, yüksek işlem ücretleri ve fiyat kaymaları gibi kripto para ticaretinin en büyük sorunlarına çözümler sunan bir platform olarak dikkat çekiyor. Bu platform, blockchain'in sunduğu imkanları kullanarak finansal türevler piyasasında nasıl bir devrim yarattığını 3 aşamalı bir süreçle bizlere açıklıyor. Haydi bu yenilikçi platformun her bir fazını ve bizlere sağladığı tüm avantajları daha yakından tanıyalım. Sizlere ilk olarak SCP modelinden bahsetmek istiyorum. SCP yani Smart Contract Counterparty modeli, kripto para piyasalarında işlem yapmanın yeni bir yolunu bizlere sunuyor. Geleneksel borsalar ve hatta çoğu merkezi olmayan borsa, alıcıların ve satıcıların işlemlerini, eşleşmelerini sağlayan sipariş defterlerince yürütür. Ancak ArithFİ bu modelden tamamen farklı bir yaklaşım benimsiyor. SCP modelinde tüm işlemler doğrudan akıllı kontratlar aracılığıyla gerçekleşiyor. Bu sistemde alıcı ve satıcı olarak akıllı kontratlar devreye girer ve böylece işlemler anında ve kesin fiyatlar üzerinden gerçekleşir. ArithFi'nin en çarpıcı özelliklerinden biri ise bu işlemlerin sıfır işlem ücreti ve sıfır kaymalar üzerine gerçekleşmesidir. Peki bu nasıl mümkün oluyor? İlk olarak SCP modeli likidite sağlayıcılarına ihtiyaç duymuyor. Bu, geleneksel ve diğer merkezi olmayan borsalarda görülen yüksek işlem ücretlerinin de ortadan kalkması anlamına geliyor. İkincisi, akıllı kontratlar kullanıldığı için işlem maliyetleri de düşüyor. Aynı zamanda bunlara ek olarak ArithFİ, ortak tabanlı fiyatlandırma kullanarak piyasa fiyatlarındaki anlık değişikliklerden etkilenmeden işlemlerin gerçekleştiği fiyatın doğruluğunu ve sabitliğini garanti ediyor. İşte tam olarak burada platformdaki fonlama oranları çok önemli bir hale geliyor. ArithFİ platformunda fonlama oranları long ve short pozisyonlar arasında bir denge aracı olarak işlev görüyor. Eğer piyasada uzun pozisyonlar ağırlıkta ise bu pozisyonları tutanlar bir maliyet ödüyor ve kısa pozisyonlar bu ödeme sayesinde bir gelir elde ediyor. Fonlama oranları piyasadaki uzun ve kısa pozisyonların oranına göre dinamik bir şekilde hesaplanıyor. Bu sistem piyasayı dengede tutmak ve olası fiyat manipülasyonlarını önlemek için kritik bir öneme sahip. Platform ise anlattığım tüm bu özellikleri ArithFi'nin 3 aşamalı yol haritasında gerçekleştirmeyi hedeflemiş. İlk faz yani Newton fazı. Yeni sınıf olan on-chain varlıklar. ArithFi'nin yolculuğu blockchain teknolojisini kullanarak yeni bir on-chain varlık sınıfını yaratmayı amaçlayan Newton fazı ile başlıyor. Bu aşama blockchain'in varlık ihraç etme ve yerleşim yeteneklerini maksimize etmeyi hedefliyor.
Daha sonra kullanıcı deneyimi ve erken erişim. Başlangıçta kullanıcı deneyimini merkezi borsalara benzer bir hale getirmek için gerekli sunucular kullanılmış. Bu yaklaşım yeni kullanıcılar için giriş engellerini minimize ederken daha fazla kişinin platformu kullanmasını hedeflemiş. Tüm bunlara ek olarak SCP modelinin özellikleri sayesinde çeşitli gerçek dünya varlıklarını da vadeli işlem hizmetlerine sunarak kullanıcıların ihtiyaçlarına anında cevap vermesi hedeflenmiş. İkinci fazımız ise EULAR fazı. Burada biz kullanıcılara Layer 2 çözümü sunulmuş. Günlük aktif kullanıcı sayısı 1000'i geçtiğinde ArithFİ özel bir Layer 2 çözümünü devreye sokmayı planlıyor. Bu, Ethereum üzerinde gerçekleştirilecek ve işlemlerini belirli bloklarca hızlıca onaylanmasını sağlayacak. Bu sayede kullanıcılar herhangi bir aksama yaşamadan platformun tüm özelliklerini kullanmaya kesintisiz bir şekilde devam edebilecekler. İkinci fazın en önemli etkisi ise on-chain'in finansal ürünlerin yerleşimi üzerinde olmuş. Bu çözüm, on-chain'in finansal ürünlerinin yerleşim zamanlamasındaki belirsizlikleri azaltarak türev ticaretinin kritik altyapısını güçlendirmesiyle oluyor. Evet, üçüncü ve son fazımız ise Gauss fazı. Bu ne demek derseniz, Ethereum'un sanal makinesi EVM'ye benzer bir fonksiyon kütüphanesi olduğunu söyleyebilirim. Bu sayede bu kütüphane çeşitli finansal ürünlerin oluşturulmasına olanak tanıyan akıllı kontratlar içinde yapılandırılacak. EVM üzerinde geliştirilen her şey en fonksiyonu üzerinde de uygulanabilecek. Bu da platformun esnekliğini ve gelişimini kolaylaştıracak. Evet arkadaşlar, son olarak biz yatırımcılar için önemli olan token dağılımından da bahsetmek istiyorum. ArithFi'nin token arzının yarısı türev işlemleri sırasında token çıkarma, yakma ve zincirler arası transfer işlemleri gibi fonksiyonlar için kullanılmak üzere akıllı kontratlarla kilitlenmiş durumda. %50'lik bu büyük kilitlenme oranı platformun likidite ve işlevselliğini desteklemekte, bu sayede operasyonlar için kritik bir rol oynaması da hedeflenmiş. Projeyi geliştiren ekip ve projeye erken aşamada destek verenleri ise %15'lik bir kısım ayrılmış. Ayrılan bu kısım onların çalışmalarını ödüllendirmek ve teşvik etmek amacıyla tahsis edilmiş. Yatırımcılar ise ArithFi'nin genişlemesi ve sürdürülebilirliği için gerekli sermayeyi sağlamada büyük bir rol oynadığı belirtiliyor. Bu yüzden onlara %15'lik bir pay verilmiş. Bu pay onların kritik desteklerinin bir karşılığı olarak ayrılmış. ArithFi'nin DAO yapısının işletme giderleri ve topluluk üyelerine yönelik olarak yapılacak airdroplar gibi etkinlikleri ise %15'lik bir pay ayrılmış. Bu tokenların topluluk yönetimine ve katılıma katkı sağlaması hedeflenmiş. Evet arkadaşlar, sizlere tüm bu anlattıklarım bize platformun aktardığı özellikler. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sizlere bu projeyi anlatmak için bu videoyu yapıyorum. Sizlerin de yatırımlarınızı yaparken dikkatli ve bilinçli bir şekilde bu konuların üzerinde düşünmenizi tavsiye ediyorum.
Evet, ArithFİ'nin 3 aşamalı yol haritası, finansal türevler alanında nasıl yenilikçi çözümler sunduğunu ve blockchain teknolojisinin potansiyelini ne kadar maksimize ettiğini gösteriyor. Her aşamada platformun yeteneklerini genişletmesi hedeflenmiş. Kullanıcılar için daha karmaşık ve çeşitli finansal ürünler sunmayı da amaçlamışlar. Kripto dünyasının bu heyecan verici yolculuğunu daha yakından takip etmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini tıklayın. Sorularınız ve düşünceleriniz varsa yorumlar bölümünde bizlerle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.